Bismillahirrahmanirrahim. Selamünaleyküm abiler, ablalar, kardeşler. Bu podcast'te Filistin hakkında konuşacağız inşallah. Filistin, Gazze, İsrail. Birazcık bunlar hakkında bir tane böyle kayıt alalım dedik. Şimdi güncelde tabii pek çok gelişme oldu özellikle son zamanlarda. Sumud filosu Filistin'e ulaştı, ulaşmaya çalıştı. Akabinde şimdi bir ateşkes imzalandı. İnşallah iyi görünüyor. İnşallah sonucu da iyi olur, hayırlı olur diyelim. Bunun dışında şöyle genel bir perspektiften bakacak olursak, yani yer yer tabii eksik olduğumuz noktalar, yer yer iyi yapılan şeyler var. Bunu bu podcast'te aynı zamanda dinleyenler olarak siz de mutlaka belli bir bilgi birikimine, belli bir hani çabaya sahipsinizdir diye düşünüyorum. O yüzden çok fazla böyle genel geçer şeylerden bahsetmeyi düşünmüyorum. Yani kabaca zaten vakıfız mevzunun ne olup ne bittiğine, nasıl şekillendiğine. Tabii İsrail Allah belasını versin. Ama şöyle, <laughs> bu birazcık garip bir şey oluyor ama şey bana çok mantıklı gelmiyor. Bizim tepkilerimiz açısından. Yani doğru bir tepki, haklı bir tepki ama anlamlı bir tepki değil. Yani kötü bir şey yaptıklarında bunu işte kınamak ya da ne bileyim ya bunu nasıl yaparlar ya şunu nasıl yaparlar cinsinden konuşmak bana çok mantıklı gelmiyor. Yani karşımızdakinin Yahudi olması tabii ki de ayrı bir olayı var. Yani Yahudi olduğu için ekstra bir kötülük vasıflarına sahipler zaten. Ama Yahudi olmasa bile kafir zaten. Yani kafir olması bile aslında onun güvenilmeyecek, kötülük yapan biri olması için yeterli bir sebep. Bu yüzden hani içten bir hesaplamayla bunu böyle düşünerek yapmıyoruz. Bu yüzden iyi bir insan olarak bir kafir gördüğümüzde şaşırıyoruz mesela hala ve içimizden ya keşke Müslüman olsa diye geçiyor ya da aa Müslüman değilmiş gibi oluyor mesela. Bunların temelinde biraz da bu yatıyor çünkü kafirlikle bu kötülükleri bağdaştırabiliyoruz rahatlıkla. Ve tabii zulüm bitmez yani. Hani inşallah biter ama bitmez. Dünyanın işleyişine aykırı benim gördüğüm kadarıyla diyeyim ya da geçmişten gördüğümüz kadarıyla zulüm hiçbir zaman bitmedi zaten. Yani bunun bitmesini beklemek biraz abesle iştigal oluyor. Tabii bitirmeye çalışırız. Yani bunun kötü olduğunu biliriz. Olmamalı deriz ama olur. Bunun oluyor olmasına kızmak çok da iyi bir şey değil bence. Çünkü dünyanın düzeni bu. Yani bu o zaman kötüler de olmasına varıyor. Yani ayette ifade edildiği gibi eğer Allah isteseydi herkese iman nasip edebilirdi. Herkese hidayete erdirebilirdi ama yapmadı. Bunu yapmadığına göre ve bunun biz bilmesek, yani bilsek veya bilmesek fark etmiyor. Bir mantıklı gerekçesi var. Yani gerçi mantıklı da çok önemli bir kıstas değil de hani mutlaka o hayırlı olduğu için öyle karar verdi diyoruz. Biz buradan baktığımızda ya herkes hidayete ersin yani Neden ermesin ki deriz ama sonuçta onun arka planda ne işlediğini bilmiyoruz. Arka planda onun asıl sebebinin ne olduğunu bilmiyoruz. Ve buna karşı da çıkmamamız gerek. Buradaki asıl olay bu böyle olsun olmasın gibi fikirlerden ziyade ya bu neden böyle oluyor, bu böyle olmamalıydı gibisine düzene karşı çıkmamak, yani Allah'ın sünnetullahına zıt düşünmemek bence buradaki en önemli şey. Yani bunu tabii ki de ifade etmiyoruz da zaman zaman Allah'ın yaptığı, kurduğu bu düzene tabiri caizse baş kaldırabiliyoruz. Bu doğru bir hareket değil. Allah bu düzeni böyle kurdu. O da biliyordu farklı yapmayı. Bunu neden yapmadığını biz bilmiyoruz ama o neden yaptığını biliyor ve o bunu bizden iyi biliyor. Burayı o yarattığına göre, bütün bu düzenleri o kurduğuna göre, insanı o yarattığına göre falan falan falan. Bunun en hayırlı nasıl olması gerekiyorsa öyle yaptığını biz düşünüyoruz. Bunu bilmiyoruz, bilemeyiz de. Buna iman ediyoruz zaten biraz da. Kalkıp da tamamen 2 artı 2 4 şeklinde gidip bunu ispatlayamazsın. Bu ispatlanabilir bir şey değil. Çünkü bizim tamamen gözlemimizin dışında bir şey zaten. Ama böyle yani İsrail özelinde böyle ifade etmiş oldum ama bana geri kalan işte yani Avrupa'daki kafirler olsun, ne bileyim hani Amerika'dakiler olsun, hani ara ara olaylar oluyor. Müslümanlara bir şeyler yapıyorlar oralarda. İşte biz kınıyoruz bilmem ne falan. Yani bence dikkat edilmesi gereken bir şey. Düzene kızmamak. Yani böyleler var. Tamam mı? Böyleler var. Buna ne yaparsın? Güçlü olursun ve dersin ki bunu yapamazsın. Bunu yapamazsın dersin sadece. Ve o onu yapamaz. Çünkü senin gücünden korkar. Ona engel olan şey bu olur. Geçmişte olduğu gibi vakti zamanında. Sen güçlü olduğunda diyorsun ki bu öyle olmayacak. Sadece bunu diyorsun ve senin istediğin gibi oluyor. Senin istediğin gibi yürüyor işler. Tabii günümüzde de böyle yürüyor. Günümüzdeki güçlü devletlerin başkanlarının ya da işte güçlü insanların bir şeyleri nasıl yaptırdıklarına baktığınızda o da bu şekilde oluyor. Yani kalkıp da zorla yaptırmıyorlar ama şey olarak zorla yaptırmıyorlar. Senin kolundan tutup zorla yaptırmıyorlar. Ama diyor ki bunu yapacaksın. Bunu yapmasan karşılığını gösteririm sana diyor. Bu düzen hep böyle gidiyor. Bu düzenin kuralı değişmiyor. Günümüze kadar değişmedi en azından. O yüzden bu düzene göre oynamak gerekiyor. Usulüne uygun hareket etmek gerekiyor. Stratejini iyi kuracaksın. O usulde sen kazanacaksın. Sonuçta oyunun kuralları belli. Oyunun kurallarını icabında gidip öğrenirsin. Oyunun kurallarını değiştiremezsin. O konuda çok zayıfsın. Yani insanların kalbini açıp yaramayacağına göre ya da insanların zihinlerindeki fikre kadar müdahale edemeyeceğine göre, bunu değiştiremeyeceğine göre, yani istediğin gibi değiştiremezsin. Gidip tabii ki de propaganda yaparsın ama istediğin gibi değiştiremeyeceğine göre bu düzenin kurallarını değiştiremezsin. Bu düzenin kurallarına göre oynayacaksın oyunu. Kazanmaya çalışacaksın. Yani orada da senin çaban takdiri görecek. Senin kazanıp kazanmaman değil. Çünkü senin de elinde belli bir güç var ya da yok. Yani benim bugün falan devlet başkanıyla mücadele etme imkanım var mı? Yok. Peki ben bundan mesul müyüm? Hayır, değilim. Çünkü ben öyle bir güce sahip olmadım. Yani ben o düzeydeki oyunu oynayacak adam değilim güncelde. O düzeyde oynayacak adam bundan mesul. Ben kendi düzeyimde oynayacak olduğumdan mesulüm.
Dolayısıyla herkes kendi imtihanını veriyor noktasına geliyor zaten mevzu. Herkes bir şekilde burada bu oyunu oynamaya ve kazanmaya çalışıyor. Kazanırız, kazanmayız o bile ayrı mevzu. Yani kazanmak zorunda bile değiliz. Kazanma niyetinde olmamız önemli. Kazanmaya çalışıyor olmamız önemli. Ya ben bunu böyle oynamak istemiyorum gibisine şey yapmadan, ya bu fikirlere kapılmadan, farklı farklı şeylere düşmeden, ya bu düzen böyle olmaz gibi isyana geçmeden ya da işte ya böyle oynanması lazım ama oynamıyorum işte, oynayamıyorum parantez içinde demeden uğraşmak gerek. Muhtemelen hayat böyle gidiyor. Şimdi öyle yani çok yaşamış insanlar değiliz de böyle gidiyor herhalde hayat biraz da. Bu imtihanla mücadele etmek lazım. Başka yapacak bir şeyimiz yok zaten. Ya bunu gönül hoşluğuyla yapmak lazım. Yani bunu bir afra tafra yaparak yaşamak var hayatı. Her şeye kıza kıza, söve söve yaşamak var. Bir de eyvallah yapacak bir şey yok. Başımıza geldiyse hani boynumuz kıldan ince hükme demek var. Tabi bu ikisi birbirinden farklı şeyler. Birinde sanki zorla oturtuluyoruz tabi ama birinde ya tamam oturtulduysak eyvallah yapacağız bunu, uğraşacağız modundasın. Biraz daha o niyettesin. Öbüründe ya zorla oturttunuz beni, yapalım bir şeyler de bitsin modundasın, o fikirdesin. Tabi bunların karşılıkları muhtemelen aynı olmaz. Ameller niyetlere göredir hesabı biraz da sonuçta. Yani böyle etraflıca bakınca işte tabii ki de Hamas mesela, adamlar bunu yaptı. Bunu yapmaya çalıştılar. Vallahi çok iyi de başardılar şimdi kendi güçleri nispetince baktığında aslında. Bizim gördüğümüz kadarıyla çok iyilerdi. Onlar kendi imtihanını verdi. Biz de kendi imtihanımızı ülkemizde verdik. Türkiye'de verdik ya da veremedik. Yani o artık bizim neler yaptığımıza ya da yapmadığımıza bağlı. Buradan geldiğimizde şöyle şeyler çıkıyor. Biraz önce de dediğim gibi herkes gücü nispetinde oynayacak bu oyunu. Herkesin önünde imtihanı var. Böyle bir dönem denk geldi ve herkes Filistin konusunda da kendi oyununu oynadı. Yani hayatımızdaki o bütün imtihanlarda ayrı ayrı oyunlar ya da hepsini tek bir oyunda düşünebiliriz. Çok fark etmiyor. Sonuçta bu oyunu oynadık ve bir şeyler yaptık ya da yapmadık. Bunun sonuçlarına da katlanıyoruz. Bir şey yapmamak da oyunun sonucuna etki ediyor sonuçta. Ve herkes kendi gücü nispetinde önüne oyun konuluyor ve kendi gücü nispetinde mücadele ediyorsun. Dolayısıyla burada da bizim kendi çabamıza bakmamız lazım. Tabii mutlaka elinde gücü bulunduran ya da bulundurmayan, yani ne gücü bulundurduğundan bağımsız birbirimize ya bu mücadeleyi yapalım, bu mücadeleyi sen de yapmaya çalış, ben de yapmaya çalışayım cinsinden birbirimizi teşvik etmek tabii ki de çok faydalı. Çok hani toplumsal olarak bunu geliştirebilmek açısından mutlaka önemli bir şey. Tabii bu kendin düzeyinde ya da kendinden zayıf insanlara karşı çok da hani zorlanılacak bir durum değil. Hani bir iki söylersin, işte yapar yapmaz o artık hani senin ne kadar söyleyip söylemeyeceğine bağlı. Ben şahsen öyle yaparım ama kimi insanlar defalarca kez bunu yapıyorlar. Yani ayrı işlerdir. Ben onunki iyi, benimki kötü ya da tam tersini demiyorum zaten. O ayrı bir mevzu. Ama işin zorluğu güç sahibi olanlara bunu demekte oluyor genellikle. Güç sahibi tabii ki de kim? Yönetici erk.
Devlet erkanı. Tabi bunların gücü nispeti farklı. Bizim bunu ne kadar algılayıp bunu ifade edebildiğimizde ayrı bir mevzu. Yani orada güçlülerin oyununu ne kadar algılayabildiğimiz o soru işareti. Çünkü biz o güce sahip değiliz. Nasıl ki dışarıdaki bir insan senin hayatını anlayamıyorsa, ki insanların çoğu başkasının hayatını anlayamaz. Yani kendinizi düşünün, 100 arkadaşınızdan kaç tanesi mesela hayatınızı anlıyor, algılayabiliyor gerçekten. Bu da düzen yani. Bu kızılacak, şey yapılacak bir şey değil. Hani böyle ya keşke çok anlasalar, ya tabii keşke çok anlasalar ama olmuyor. Genelde insanların kendilerini az bir takım arkadaşları anlar. Herkes için de bu böyledir, konular için de bu böyledir. Yani A konusunda insanların öyle çoğu falan anlamaz genellikle, böyle o konu çok çok basit bir şey değilse ya da çok herkese lazım bir şey değilse, mesela yemek yemek gibi. Genelde insanların birbiriyle tartıştıkları, ihtilafa düştükleri konularda az bir kısım insan anlıyor konuları. Bunda da biraz öyle. Yani sen kendi gücünü biliyorsun, kendi oyununu anlamaya çalışıyorsun ki herkes kendi oyununu bile anlayamıyor. Kendi oyununu bile anlayamayan insanlar var. Bu durumda senden güçlü olanın oyununu anlamak zor iş. Mutlaka yapan vardır. Vardır. Ama zor iş. Bunun farkında olmak lazım. Ben de yöneticilerin daha fazla şey yapmasını isterdim. Ve kalkıp bunu şey yapmam. Yani ya itham etme düzeyine getirmem. Ben söylerim söyleyeceğim. Ondan sonrası onun imtihanı. Beni çok da alakadar etmiyor. Güç sahibi olan ben değilim. Onu oraya ben getirmedim. Beni hiç alakadar etmiyor. Yani o cumhuriyet falan bir tık hikaye zaten. Bu düzen böyle gidecek. Yani ben onları iyi yaptıkları şeyde takdir edilirler, takdir ederim, takdir edilirler. Kötü yaptıkları şeye kötü deriz. Yapmasalardı deriz. Sonuç olarak kendi imtihanları. Ben onları kalkıp da ya siz şöylesiniz, böylesiniz, şu niyettesiniz gibisine hiç uğraşamam onun vebaliyle. Gerçekten ben biraz da o noktaya geliyorum. Hani çok şey deniyor. Ya denenlerin tabii bir kısmı doğru, bir kısmı yanlış. Denen şeylerin doğruları da dahil olmak üzere ben genel olarak şu fikirdeyim. Abi gerek yok. Yani gerek yok. O adamın niyetini doğru okumuş olsam ne faydası var? Belki birebir de faydası olabilir. Yani gidersen bak sen böyle düşünüyorsun değil mi? Evet. Tamam, o zaman bundan dön gibisin. Hani böyle biraz daha ikna ortamı oluştuğunda makul olabilir. Tabi bu normalin dışında şartlar. Bunlar çok uç şartlar. Hani kolay kolay oluşmuyor. Ama ucu bir noktaya gitmediğinde, ya bir amaca matuf olmadığında, bir amacı hedeflemediğinde, ya bir yere gitmediğinde o okunucu ne gerek var? Boşu boşuna ben niye ona zan yapıyorum? Niye onunla kendimi meşgul ediyorum? Niye boşu boşuna benim amelime öyle bir şey yazılıyor? Belki vebal alacağım. 10 kişinin niyetini okudum. 9 tanesi doğru diyelim. Çok iyi niyet okuyorum. Bir tanesi de gelecek yani önüme benim. O yüzden gerek yok. Ya bu konuşulduğunda insanlar desteklediğinde bir şey değişmiyor genellikle. Çok anlamlı gelmiyor bana yani. Buralara karşı çıkılabilir, çıkabilirsiniz. Çok absürt karşılamam çünkü genelde çok Doğru kabul edildiğini düşünmüyorum bu söylediğim şeyin. Ama ben böyle düşünüyorum yani. Bence gerek yok. Anlamlı değil. Orada gelir sana danışır, söylersin eyvallah. Ya da işte sen ona nasihat etme imkanındasındır eyvallah. Bunlar tamamen istisna durumlar. Hani bu yüzden aslında insanların fikirlerine kıymet verdiği insanlar böyle söyleyebiliyorlar mesela. Bu nasihatleri yapabiliyorlar yani. İşte atıyorum 1 milyon kişi bu adamı takip ediyor. Bu adam bir şeyler söylüyor. Bu öbürlerinin de fikrini yansıtıyor, yansıtmıyor tabii o ayrı bir mevzu ama yansıttığını varsayalım. Yine de ben şey diyorum yani bundan bir fayda çıkarabiliyor muyuz? O adam bundan ders alır mı? Ki sosyal medyada söylenen şeylerden ders alınacağını ben çok da düşünmüyorum açıkçası. Çok. Çünkü sallamasyon gidiyor. Bir de güçlü bir adamsan, yetki sahibiysen o yani takip bile edemezsin kendin hakkında söylenen şeyleri. O yüzden ben çok anlamlı bulmuyorum işin açığı bu tarafını işin. Ya bunun dışında şu var. Yani bunu da elediğimize göre sıra bize geliyor. Bizim gücümüz ne kadar? Biz gücümüze mukabil bir amel gösterebildik mi? Amel gösterebiliyor muyuz? Yani benim 500 gücüm vardır. Ben 100'lük amel işlemişimdir. Eyvallah. Öbürünün 5000 gücü vardır. Onun oran orantı icabı. Onun 100 işlemesi yeterli değil. O benimle aynı düzeyde olamaz. Onun gücü benden fazlaysa benden fazla amel yapmak zorunda. Gereklilik icabı bu, tabi zorundalık ensesine vurup da yapacak değiliz. Ama kendi çapında eğer bunu sağlayacağını, sağladığını, sağlamaya çalıştığını söylüyorsa, bunu iddia ediyorsa o da bu kadarını yapmak zorunda. O 100 yaptığında ya da o 200 yaptığında benden üstün falan değil. O 1000 yapacak. Çünkü onun 5000'lik gücü var. Herkes kendi gücü nispetinde yapacak bunu. Bu düzenin doğru işleyişi bu şekilde olur. Tabi bu ideal düzen böyle olmaz. Ama herkes bunu kendisi yapmaya çalışmalı. Yani ben 500 mü? Benim gerekliliğim 200 mü? Abi ben 200 yapmaya çalışayım bak. 200 yapamam, yapmaya çalışayım. Bu bireysel bazda böyledir. Ama toplumsal baza indiğinde o da bu kadar yapmalı. Herkes kendi gücü nispetince yapacak ve buradan da biraz şeylere laf atmış olayım. Elinde güç bulunduranların elinde güç olmayanlara karşı üstünlük taslamaktan vazgeçmesi gerekiyor. Sen falan yerin, falan derneğin başkanıysan sen benden çok iş yapmak zorundasın. Sen çünkü insanların önderi pozisyondasın, orada belli bir kitlenin önündesin. Ben sıradan biriyim. Ben 500'e 100 yapıyorsam sen 5000'e 1000 yapacaksın. Sen 5000 gücün var 500 yaptın diye bana gelip de artistlik yapmayacaksın mesela. Gelip de sen benim gibi insanları küçümsemeyeceksin mesela az yapıyor diye. Hani böyle hepimiz kendimiz sanki gücümüz nispetince bir şeyler yapıyormuş gibi. Ya şu bunu nasıl yapmaz, bu bunu nasıl yapmaz, ya bu bunu yapıyormuş gibisinden eleştiriler yapıyoruz ya. Aynısını herkes kendi gibi olmayanlara karşı yapıyor aslında. Özellikle bundan kaçınanlar tabii istisna, böyle olmak lazım, bundan kaçınmak lazım. Ama yapıyorlar.
Gidiyorsun, oturuyorsun bir yere. Gidiyor kendisine muhalif diyelim. Kendisine muhalif olan kitleyi mesela bir şey hakkında eleştiriyor. Ama dönüyorsun bir bakıyorsun kendi işlerinden bir tanesi o karşıda eleştirdiği işe benziyor zaten. Yani sen sadece aynı pozisyonda olmadığın için o işi yapmadın. Atıyorum sen işte Müslüman bir ailede büyümüşsündür. Elhamdülillah içki içmeye gitmediğinde çok da matah bir şey olmuyor bu. Onun içinde büyümüş adamın bunun içinden çıkması zor. Sen içkili bir ailede büyüyen bir arkadaşın vardır mesela. Onu bundan hani men etmeye çalışırsın, tavsiye edersin. Ama sen kalkıp da ona ya hem Müslüman hem içki içmeye gidiyor gibisinden aşağılamak doğru bir hareket değil. O ortamda büyüdü. Yani bu şey değil, içki içmeyi doğru kabul ediyor olmak değil. Onun şartlarını göz önünde bulundurarak yargılamak. Böyle olması lazım. Benim içki mekanına gitmiyor olmam matah bir şey değil. Ama onun gitmiyor olması iyi bir mücadele. Onun adına iyi bir mücadele. Benim bunu eleştirmemem lazım mesela. Benim de kendimce başka imtihanlarım var. Benim de mesela benzer hani başka bir şeyim vardır. Ailemden mesela görmüşümdür, görmemişimdir ayrı. İşte kendim elimdeki gene aynı muhabbet, gücüm nispetince bir şeyleri yapmıyorumdur. Tam olarak buna denk geliyor. O yüzlük güçle gelmiş. Yani ailesi onu tabiri caizse güçlendirmemiş. O yüzde kalmış. Onun 10 yapması kendince onun işte %10'luk bir performans. Ben 500 iken 50 yaptığımda ancak o zaman ona denk gelirim. Ben kendim 30 yapıyorsam 500 güçle o oran orantı icabı benden daha iyi bir yerde aslında. O nefsini bana göre daha çok güçlendirmiş. Bu o anlama gelir. Yani ileride o da kendi gücünü arttırır tabiri caizse yine. Onun oran orantısını yükseltmeye çalışır. O ayrı. Neyse böyle birazcık bağlamdan koptuk ama böyle ifade etmiş olayım yani. Ağzıma geldi söylemiş oldum biraz genel itibariyle şu ana kadarkileri. Buradan da şeye geçeceğim. Boykot yapıyor olmamıza geçeceğim. Boykot duyarlılığını kazanmaya çalışmamıza. Şimdi tabii en başlarda benim kanaatimce bunu yapmak daha zordu. Çünkü insan yeni bir alışkanlığa başlarken genelde zorlanır. Alıştığı şeyden uzaklaşmak, uzaklaşabilmek insan için kolay bir iş değildir. Yani ben A markasını tüketiyorsam atıyorum 5 yıldır, bunu tüketmeyi bırakmak kolay bir iş değildir. Herkes için böyle A markası vardır, benim için B'dir, onun için C'dir, farklı farklıdır. İşte ben çikolatayı çok seviyorumdur, başkası başka bir şeyi çok seviyordur gibi. Bu tabii herkes kendi imtihanı değişebilir. Ama herkesin bir gayret göstermeye çalışmasını istiyoruz tabii ki. Birbirimize de bu konuda teşvik etmeye çalışıyoruz diyelim. Tabii tam şey hesabı, usulsüz vusul olmaz hesabı. Pek çok amelde de pek çok işte de olduğu gibi işi usulüne uygun doğru şekilde yapmadığımızda iş birazcık murdar oluyor. Bir şeyleri usulüne uygun yapmadığında mutlaka onun sıkıntılarıyla karşılaşıyorsun. Yani bu halk bazında işte yemek yapan bir insan için doğru vakitte pişirmemek, doğru şekilde karıştırmamak, işte aradaki şeker, un, su neyse onun oranını tutturamamak gibi olabilir.
Uzun süre ateşte, fırında bırakmak gibi olabilir. Bunun usulünü uygun yapmadığında, sen kendi kafana göre yaptığında eğer çok profesyonel değilsen genelde batırıyorsun. Ya da işte öbür tarafta mesela bir arabanı sanayiye götürüyorsun. İş bilmeyen bir ustaysa okkalı sövüp çıkıyorsun adamın dükkanından. Parayı da bırakıyorsun, mecburi yapacak bir şey yok. Ya da işte yaptırıyorsun. Birazcık yol gidiyorsun 2000-3000 kilometre. Araba arıza veriyor. Bir şeyi mesela bozuyor. Tekrardan gitmek zorunda kalıyorsun. Kızıyorsun. Neden? Çünkü adam doğru düzgün yapmamış o işi. Ya da yaparken bir şeye zarar vermiş, onu söylememiş. Ya da düzeltmemiş. Bunlar işin usulsüz yapıldığı sonucunu çıkartıyor. Yani sen güzel yapsaydın o öyle olmazdı. Doğruya doğru. O yüzden güzel yapman lazım. Senin bunun usulüne uygun kuralına riayet etmen lazım. Boykotta da aynı şekilde. Havadan ha ben boykot yapıyorum deyip de yapmadan önce bunun usulünü öğrenmek lazım. Buna ben nasıl uğraşacağım, nasıl yapacağım? Ya kendi kıstaslarımı bir öğrenmem lazım. Buradaki sınırlamalarım benim neler? Ben tamam boykot ediyorum, iyi güzel. Her boykot ettiğim şey birbirine denk mi, eşit mi? Ya da mesela zor durumda kaldım diyelim. Neyi tercih edeceğim? Aa aman salayım ne mi döneceğim mesela zorlandığımda? Yoksa başka bir şey mi yapacağım? Bir kere öncelikle şöyle. Boykot konusunda da başka başka konularda da örnek verilebilir artık. Sizin de aklınıza gelir bunu dinlerken. Derece derece, kademe kademe olur. Zaten pek çok amel böyle kademe kademe, derece derecedir. Eğer okuduysanız mesela İmam Gazali işte ibadetler hakkında bunu çok yapar. Der ki oruç var, işte şunların orucu var, bunların orucu var, bunlarınkinde yiyip içmezsin, bunlarınkinde şöyle yapmasın, böyle yapmasın, gözünü sakınırsın gibisinden bir minimum barem koyuyor. Onun üstüne sen gidebildiğin kadar git. Onun üstü insanın çabasına kalmış. Minimumu her daim sağlıyor olmak gerekiyor. Bunun üstü insanın kendi çabası, kendi gücü nispetince, kendi iradesi, uğraşı nispetince bir daha serbest. Gidebildiği kadar gitsin. Başkalarını eleştirirken de bu minimum baremini tutturmak gerekiyor bence. Eğer özellikle ben boykot yapıyorum reklamında değilse o kişi. Buna da dikkat etmek lazım. Burada minimum baremini koymak ya bence çok zor bir hareket değil ama sınırlamalarının hepsini böyle şak diyebilmek çok kolay olmayabilir ama kafada bir şablon oturması lazım. Şöyle bir şablon. Bazı boykotla alakalı mesela siteler bunu yapmıştı. Hala da yapanlar var. Belli sınırlamalar koyuyor. İşte Burger King'le diğer herhangi bir marka birbirine denk değil. Ne diyelim? İşte Yahudi bayramını kutlamıştı mesela kahve dünyası. Bunun o bayramı kutlamasıyla Burger King birbirine denk değil. Ve McDonald's buna denk değil. Şimdi ben boykot ediyorum dediğimde gidip mesela kahve dünyasını boykot edip de McDonald's'tan bir şey yediğimde bunun hiçbir anlamı yok. Bu tam biraz önce bahsettiğim o işte yemeği yakma, ne bileyim arabayı doğru düzgün tamir etmeme muhabbetin tamamen aynısı. Tamamen aynı. Konu farklı ama bunun gidişatı amel bağlamında aynı.
Doğru düzgün yapmaya uğraşmıyor. Savsaklıyor aslında. Yani hem yapıyor ama yapıyor olmak için yapıyor. Bu niyet okumak gibi de olmasın ama çok içinden gelerek yaptığını düşündürtmez insana. Değil mi? Dolayısıyla önce bunu korumak lazım. İşte ben Burger King'e gitmem, McDonald's'a gitmem, şuna gitmem, buna gitmem. Bunlar benim sınırlarım. Bu sınırımı benim ne sağlıyor? Doğrudan açık açık İsrail'e destek verenler. Bu benim minimum baremimi sağlıyor. Bunun üstünde onlara yanlayanlar vardır. İsrail'le anlaşma yapan şirketler vardır. O İsrailli şirketlerle anlaşma yapan şirketler vardır. Burger King'in kendisiyle ona süt sağlayan marka aynı değil. Ona süt getiren marka bir tık daha kabul edilebilir. Hani belki adam başka satacak bir yer bulamadıya bağlarsın. Gene iyi bir şey değil ama bunu gider o adama tavsiye babından söylersin. Gidip de o adamı tahkir etmezsin. Bunun üstüne işte ara ara kademeler sayılabilir. Bu kişiden kişiye de değişir. En tepelerindedir. Mesela sen çok iyi ben boykot yapacağım abi, en iyisini ben yapacağım modunda birisindir. Dersin ki abi Filistin'e desteğini açıklamayan adamdan ben almam bir şey. O kişinin kendisine kalmış. Ama bunu başkalarına dayatmak asla doğru bir hareket değil. Herkes kendi gücü nispetinde bir şeylere uğraşsın. Derdimiz bu. Çünkü yapacağımız şey de tamamen niyetle alakalı bir şey. Şöyle de bir şey var. Boykot ederken ki bizim amacımız ne? Bunu da öncelikle oturtmak lazım. Benim şahsen boykot ederkenki amacım, birincil amacım İsrail'e zarar vermek falan değil. Çünkü benim gerçekten de vermediğim 100 lirayla bir şey olmuyor. Olmaz. 2 kere 2 4. Ha, benim gibi 100 bin tane adam olduğunda evet doğru. Ha, var mı? Var. Eyvallah. Ama tek başıma benim etkim yok neredeyse. Ha, limitini alınca 0. Bu kadar. Ha, dolayısıyla benim birinci amacım zarar vermek değil. Bu bir. İki, herhangi bir şirketi batırmak değil. Bunu yapabilmek değil. Yani bireysel olarak amacım benim bu değil. Kitlesel olarak bunu yapsaydık keşke çok iyi olurdu valla. Hani olmadı sonuç olarak ama yapsaydık çok iyi olurdu gerçek. Benim birincil olarak amacım ben bu niyetteyim. Ben onların tarafındayım. Bu kadar. Başka hiçbir amacı yok yaptığım şey. En temel, en primer amaç bu. Ha, sekonder, eyvallah verebiliyorsam İsrail'e de zarar verelim. Şunu da yapalım, bunu da yapalım. Bunlar biraz daha sekonder amaçlar olarak kalıyor. İkincil amaçlar olarak kalıyor. Dolayısıyla yani ben bu görüşteyim ve böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Yani her şeyde bunu demem, her şeyde benim hani ben bu görüşteyim ama başka da olabilir derim genellikle. Ama bu pek öyle değil. Yani hepimizin niyette ben bu saftayım, ben Filistin tarafındayım ve bu kadar amacında olmamız lazım. Çünkü ben şirket batıracağım. Benim amacım bu. Onların şirketlerini batırmayı hedefliyorum. Bu birinci amaç olduğunda şöyle bir sıkıntı ortaya çıkıyor. Ben işte bu amaçla başladın diyelim. Gidiyorsun, güzel boykot yapıyorsun. Aylarca yaptın mesela. Şirket batmadı. Şimdi senin amacın gerçekleşmedi. Ve senin yaptığın sana gittikçe anlamsız gelmeye başlayacak. Çünkü senin amacın konusunda bir ilerleme kaydedemiyorsun. Mesela küçülen şirketler var. Vallahi çok güzel oldu.
Allah <laughs> kapanmalarını nasip etsin. Velev ki kapanmadı ki bir sürü böyle şirket var. Sadece böyle en tepede olan birkaç tanesinden böyle zarar açıklayanlar vesaire oldu. Senin bu amacın gerçekleşmediğinde gitgide bu konudaki gayretin zayıflar. Bu konudaki gayretini kaybedersin. Ve bir yerden sonra mutlaka siz de etrafınızda görmüşsünüzdür. Boykotu bırakırsın. Ve bu ani bir bırakma olur. Genellikle bunun şeyi böyledir. Gelişimi böyledir. Bu yani yanlış amaç edinirsin. O amaca binaen hareket edersin. Sonuç olarak parantez içinde usul yanlıştır. Bu usulle gitmeye çalışırsın. Gidemezsin. Hedefine ulaşamazsın. Ve gayretini kaybedersin, motivasyonunu kaybedersin ve bırakırsın. Ve sonuç olarak bunu kaybetmiş olursun. Buradaki hata senin başta niyetini yanlış belirlemiş olman. Bu niyetten çıkmak lazım mesela. Bunun çünkü gittiği nokta bu. Başlarken böyle değil, güzel. Başlarken hatta senden benden gayretli olurlar. O da mesela bunun tipik özelliklerinden bir tanesi. Ama sonuçta bunu yapmıyor olurlar. Günün sonunda bırakıyorlar. Ya da günün sonunda bazı boykotlarda esnemeye falan başlıyorlar mesela. Yani ben boykot ediyorum, başta çok güzel başlıyor ama devamında bunu zayıflatıyor. Devamında ya diyor şunu da alıverelim ya gibisine gidiyor mesela. Ya bu tabi bunlar doğru hareketler değil. Ben bireysel bazda elimden geleni yaparım. Gerisi çok da beni alakadar etmiyor. Bence birazcık böyle bakmamız lazım mevzuya. Ki şu an şöyle hani ateşkes oldu, İnşallah biter. Yani hayırlısı diyelim. Çok konuşmanın anlamı yok yani üstüne. Ama sonuç olarak boykotu bırakmamak lazım. Çünkü bunlar aynı şerefsizler yine. Ya bunlara biz para kazandırdığımızda bunun hiçbir anlamı yok. Hiçbir artısı yok bizim adımıza. Onlar adına var ama. Bunu sürdürmemiz lazım. Yani bu gerçekten bireysel bazda böyle bizim gibi küçük insanların, gücü az insanların yapabileceği yegane iyi şeylerden bir tanesi ve bunlar arasında bence en güçlüsü boykot dediğimiz şey. Bu konuda belli bir çizgimizi korumamız gerekiyor benim kanaatim. Aynı zamanda şuurumuzu korumaya çalışalım. Etrafımızdaki insanlara bunu yaymaya çalışalım. Ben çok yapan biri değilimdir ama ben de böyle tavsiye vermiş olayım. Mesela mümkün mertebe boykot ürün satmayan yerlerden alışveriş yapmaya çalışalım. Yani eyvallah boykot ürünü almıyoruz ama aynı zamanda boykot ürün satmayan yerler bulabiliyorsak, restoranlardan yapanlar çok, marketlerden biraz zor, market çok fazla yok ama mümkün mertebe böyle yerlerden alışveriş yapmaya çalışalım. Onlara teşekkür edelim, takdir edelim. Bunu birbirimiz arasında mesela yaymaya çalışalım ki oluyor bu. Bence güzel de bir şey. Yani şurası boykot satmıyormuş mesela, bunların bir şekilde sosyal medyadan haberini alabiliyor olmamız güzel bir şey. Düşünüyorum, aklıma daha fazla bir şey gelmiyor. Böyle bu şekilde meramımı ifade etmeye çalışmış olayım. İnşallah faydasını görmüşsünüzdür, görüyorsunuzdur. Cümleten Allah'a emanet.